Hatay'da konuşan Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, 2025 yılı sonu itibariyle deprem bölgesinde 453 bin evin anahtarını teslim etmeyi planladıklarını söyledi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı 28 Aralık 2024'te asım felaketinde 80 santimetre kaymanın yaşandığı İskenderun sahilinin yeniden düzenlenmesi için çalışmalara başlamıştı. Ekiplerin gece ve gündüz süren aralıksız çalışmalarıyla inşası tamamlanan İskenderun Sahil Düzenleme ve Yenileme Projesi'nin ilk etabı törenle hizmete açıldı. Törene Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Hatay Valisi Mustafa Masatlı ve Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk ile il protokolü katıldı. Törende konuşan Bakan Kurum, bölgede yürütülen çalışmalar ve sosyal konut projesi hakkında bilgi verdi.
Sayın Murat Kurum aramızda, Sayın Bakanımıza coşkulu alkışlarınızla hoş geldiniz diyoruz. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum Beyefendi'nin kürsü teşriflerini coşkulu alkışlarınızla arz ediyorum.
Her birinizi, her bir hemşerimi, her bir kardeşimi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Kıymetli kardeşlerim, çok iyi hatırlayacaksınız. Bundan yaklaşık 11 ay önce 28 Aralık 2024 tarihinde yine buradaydık. O gün sahil projemizin ilk fidanlarını dikerken Türkiye'nin en güzel sahil düzenlemesi İskenderun'umuzda olacak diye burada sizlere bir söz vermiştik. Bugün 29 Ekim ve aradan sadece 10 ay geçti. Biz bu sürede sözümüzü tutmak için tamı tamına 303 bin metrekarelik alanı Akdeniz'e, mavi vatanımıza yaraşır bir şekilde bir mücevher gibi işledik. Bu muhteşem güzelliğe erişmek için büyük bir özenle arkadaşlarımız, TOKİ Başkanlığımız, buradaki yüklenici firmamız, belediyemiz özenle çalıştık. Ulaştırma Bakanlığımız, hatırlayacaksınız, depremde oluşan o 80 santimetrelik çökmeyi giderdiler ve biz de hemen akabinde bayrağı devraldık.
Burada vatandaşlarımızın, hemşehrilerimizin taleplerini dinledik. İskenderun sahilimizi karış karış inceledik. Projemizi süratle hazırladık ve nihayetinde işte bu eşsiz güzelliği İskenderun'umuza armağan ettik. Sahilimizi asrın felaketi sonrası yeniden doğan Hatay'ımızın hamdolsun simgesi haline getirdik. Hatay'ın simgesi diyorum çünkü değerli hemşehrilerim, açılışını yaptığımız projemiz sadece bir park veya dinlenme alanı değil. Dahası Hatay'ın yeniden dirilişidir. Küllerinden doğan o anka kuşu misali yeniden doğuşunun timsalidir. Bu projemizin her bir taşında, her bir ağacında Hataylı kardeşlerimizin fikirleri var, hayalleri var, emekleri var. Kaldırım taşından ağacına kadar her detayına özen gösterdiğimiz bu güzel eserimizin İskenderun'umuza, Hatay'ımıza, ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kıymetli kardeşlerim, 6 Şubat'ta millet olarak 100 yılın en büyük imtihanından geçtik. Asrın felaketini yaşadık. Ama 7 cihana da bu milletin sarsılmasa da burada yıkılmayacağını hep birlikte gösterdik. Devlet, millet o gün 6 Şubat sabahı el ele verdik ve asrın felaketini hep birlikte asrın inşa seferberliğine dönüştürdük. Şu anda biz burada konuşurken saatte 23, günde 550 konut bitiriliyor, teslim ediliyor. Şu anda deprem bölgesinde 200 bin emekçi, işçi, mimar, mühendis kardeşimiz gece gündüz demeden 7 gün 24 saat alın teri döküyor. İşte bu eşsiz gayretin sonucunda bugün itibariyle söz verdiğimiz 453 bin yuvanın %70'den fazlasını tamamladık. Yani bugün itibariyle her 3 depremzede kardeşimizden ikisi artık yeni yuvasındadır, yeni hayatına başlamıştır. Hatay'ımızda da 87 bin konutumuzu ve iş yerimizi tamamladık ve hak sahibi kardeşlerimize teslim ettik. Şu anda şehrimizde yine 66 binin üzerinde konut ve iş yerini, köy evini ilçe ilçe, belde belde burada muhtarlarımızla, vatandaşlarımızla birlikte inşa sürecine yürütüyoruz. Ama biz bununla yetirmiyoruz. Asrın felaketini Cumhuriyetimizin 102. yıl dönümüne yaraşır bir diriliş destanına dönüştürüyoruz. Önümüzdeki günlerde inşallah yine Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle 350 bininci konutumuzu da teslim edeceğiz ve yıl sonuna kadar da söz verdiğimiz 153 bini Hatay'da olmak üzere 453 bin evimizin anahtarını da burada Atatürk Caddesi'nde büyük bir coşkuyla, büyük bir heyecanla Aralık ayı sonu itibariyle teslim edeceğiz. Böylece 11 ilimizde huzurla, güvenle, mutlulukla yuvasına kavuşmayan tek bir depremzede kardeşimizi bırakmayacağız. Kıymetli kardeşlerim, birileri işte slogan üretip sözü tüketirken biz yepyeni projelerle vatandaşımızın hayatını güzelleştirmeye devam ediyoruz. İşte hep söylüyoruz ya, mazlumların hamisi, gönül coğrafyamızın lideri Sayın Cumhurbaşkanımız. Dünyada bu kadar sıkıntı varken, dünyada bu kadar ekonomik kriz varken, bölgemizde böylesi büyük sorunlar varken Sayın Cumhurbaşkanımızın müjdelediği sosyal konut projesiyle bir kez daha gösterdik. Neyi gösterdik? Büyük ve güçlü devletimizi gösterdik. İşte 100 yılın konut projesiyle devletimizin şefkat elini vatandaşlarımıza yine 500 bin sosyal konut olarak uzattık. İnşallah bu hamleyle Türkiye'nin dört bir yanında konut arzını arttırıyoruz ve vatandaşımızın o artık ev sahibi olmayı hayal ettiği o süreci gerçeğe dönüştürüyoruz. Evi olmayan dar gelirli vatandaşlarımızın ev sahibi olması için 100 yılın konut projesini başlatıyoruz. Emin olun, dünyada başka hiçbir ülkenin başaramayacağı bu proje sadece bir konut projesi değil, sosyal devlet anlayışının da zirvesidir. Ve elbette Bu proje asrın inşa seferberliğinden alnının akıyla çıkan aziz milletimizin Hataylı ve tüm depremdeki depremzede kardeşlerimizin dirayetinin meyvesidir. İşte bu devlet 2 yıl gibi kısa bir sürede 453 bin konutu bitirmiş, alnının akıyla yıl sonuna teslim edecektir. Vatandaşımız geleceğe güvenle baksın, devletine güvensin. Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi emin olun, Türkiye liyakatli kadroların riyasetindedir. Emin ve ehil ellerdedir. Allah'ın izniyle asrın inşasında yazdığımız destanı 100 yılın konut projesiyle zirveye taşıyacağız ve Türkiye 100 yılında güvenli yuvaların ve inşallah refahın yüzyılı hep birlikte yapacağız. Ben bu duygularla sahil projemizin hayata geçmesinde büyük emekleri olan başta Cumhurbaşkanımıza, Valimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, İskenderun Belediye Başkanımıza, milletvekillerimize, TOKİ'mize gerçekten burada 10 ay gibi kısa bir sürede gece gündüz çalıştılar, çabaladılar ve Cumhuriyetimizin 102. yıl dönümünde bu eşsiz eseri Hatay'a kazandırdılar. Tabii ki yüklenici firmamıza, burada çalışan mühendislerimize, işçilerimize, tüm ekiplerimize ve en önemlisi de bize inanan, bizi kardeşi gibi her geldiğimizde bağrına basan kıymetli Hataylı kardeşlerime çok teşekkür ediyor. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun diyorum.